Baba sana ne kadar teşekkür etsem az. Aslı'yı kabullendin. Bir de o yetmezmiş gibi gelip annesinin nikahı için ikna etmeye çalıştı. İnan bana bu yaptıklarını asla unutmayacağım.
Oğlum unutma diye yapmadım. Evladın olduğu zaman bunu daha iyi anlayacaksın. Yaşın kaç olursa olsun üzüldüğünde yüzündeki o ifade hiç değişmiyor. Ben de bunu görmeye dayanamadım.
Açıkçası annemin tavrı beni çok şaşırttı. Bu durumu kabul edeceğine ihtimal bile vermezdim.
Evet.
Günahını almışım, Aslı'ya çok sıcak davrandı. Alanur Hanım'ın göstermediği anlayışı annem gösterdi.
Evet. Biz Alanur Hanım'a söyleyebileceğimiz her türlü sözü söyledik. Atacağımız bütün adımları attık. Artık gerisi kendi kararı. Kabullenirse başımızın üstünde yeri var. Yok eğer kabullenmezse ona da saygı duyarız. Aslı'yı ne yaptın? Buraya geldiğinden haberi var mı?
Yok, söylemedim. Annemle gelinlik bakmaya gittiler.
Yani ben bunu çok sevdim ve başka bir şey denememize hiç gerek yok. Muhteşem çünkü.
Ay Aslı ağlayacağım şimdi ben.
Ben de, ben de. Yok bu olmaz böyle.
Beğenmediniz mi?
Kızım, bak bunun göğüs kısmı çok açık. Nasıl desem şey gibi, neyse. Gelinlik bu. Daha masum bir şey uygun olmaz mıydı? Hı? Kızım bak bunun buraları da çok açık. Böbreklerini üşütürsün bütün akşam. Hem Ziya Bey'in karşısına nasıl çıkacaksın böyle? Zaten Mehmet kıyametleri kopartır. Bak gördün mü, iyi ki gelmişim sizinle.
Pardon ama...
Yok kızım, bu bizim aile yapımıza ters. Yani bununla çektirilmiş bir fotoğrafı büfeme koyamam ben. Eşe dosta ne derim sonra? Kızım sen merak etme. Ben sana normal güzel bir şey bulacağım. Diğer gelinlikleriniz nerede sizin?
Yardımcı olalım Seher Hanım'a.
Buyurun.
Aslı niye susuyorsun süt dökmüş kedi gibi? Ya bu senin nikahın. O neye karışıyor ben anlamadım. Hem ne oldu senin o meşhur çenene? Kadının karşısında dilsiz oldun resmen.
Ne yapayım abla? Zaten dünyaları bana yabancı. Ne giydiğimin ne önemi var, evde kılacak bir nikah altı üstü. Yani ben kır düğün yapacağım zaten. Orada kendi kafama göre giyerim. Şimdi ne diyeyim kadına, ilk günden beri beni destekliyor. Kalbini mi kırayım? Ya zaten başka kafadalar.
Ama olur mu öyle şey ya? Nesi açık bunun? Dur şimdi.
İşte sana şahane bir gelinlik. Hadi güzel kızım, bir de bunu dene.
Bunlar Seher Hanım'dan yüz bulmasalardı böyle konuşmazdılar.
Ben çok kırıldım Hatice'ye abla. Sen şahitsin, ne kadar üzülmüştüm ben ona.
Kızım hiç sen takma kafanı. O ne dediğini bilmiyor. Sonuçta reddedildi. Bir anda kendini kapının önünde buldu. Sinirden kime sataşacağını şaşırdı. Gücü sana bana yetiyor, o yüzden bize patladı.
Kimin ne derdi varsa onunla halletsin o zaman. Bana niye kızıyor, ben ne yaptım ona?
O işler öyle olmuyor işte Fatoş. Sen de bana çemkiriyorsun şimdi. Halbuki derdim benle mi? Öyle düşün. Ya nazının geçtiğine ya gücünün yettiğine yapıyorsun ne yapacaksan.
Doğru diyorsun vallahi abla. Filozof gibi kadınsın ha.
Köylük yerde yetiştim kızım ben. Etrafımızda filozof çoktu. Anadolu İrfan denen bir şey var sonuçta.
Aman çok görüyoruz o İrfan'ı sabah programlarında. Kimin eli kimin cebinde belli değil vallahi.
80 milyon insan yaşıyor kızım bu memlekette. Elbet çıkacak aralarında çürük elmalar. O da biz örnek alalım diye. Kötüyü görmeden nereden bileceğiz elimizdeki iyinin kıymetini?
Yine doğru dedim be abla. Kız abla Ziya Bey gibi konuştun ha.
Tövbe tövbe. Kız o ne biçim laf öyle? Ziya Bey kim, ben kim? Sen onu bunu boş ver de. Bu Seher Hanım bunlara niye verdi bu yüzü? Benim kafama çok takıldı.
Ama ben sana en başında demiştim abla. Seher Hanım'ın böyle mutlu göründüğüne, iyi göründüğüne bakma. Seher Hanım bunu asla kabul etmez, yakında o tırnakları çıkarır demiştim.
Demiştin. Vallahi ben de şaşırdım nasıl hemen böyle kabul etti diye. Meğerse planları varmış. Anlaşılan bu kızın kafasını da o zavallı tavuklar gibi koparmadıkça rahat etmeyecek.
Bu işin içinde çok büyük bir iş var abla. Allah o kızı Seher Hanım'ın gazabından korusun. Yakındır, çok fena çarpacak.
Kız sen de şiir gibi konuştun Kele.
Ya bizde de var o Anadolu şeyinden abla. Az önce demiş. Ne demişti kız abla sana, Anadolu neydi o?
İrfan kız İrfan.
Ha, Anadolu irfanı işte, bizde de var ondan az bir şey.
<laughs> İyi hadi bitir şunları çalkala hadi. Hoş. Ay Allah'ım sinirlerim bozuldu.
Ha bak mum gibi oldu işte. Çok güzel.
Biraz bol oldu ama.
Yok öyle daracık olmasın, nefes alamazsın. Hem nikahtan sonra rahatça yiyip içeceğiz değil mi? Nefis oldu. Çok içime sindi.
Alo Mehmet. Seninle konuşmam gereken önemli bir konu var.
Dinliyorum Beste.
Ben seni birazdan arayacağım Mehmet.
Tamam. Tamam Beste.
Hadi bay bay. Anne.
Oo Beste Hanım. Neredesin? Kimse de bilmiyor nerede olduğunu.
Yemeğe gittim.
Ne yemeği bu saatte?
Ya bir arkadaşımla karşılaştım. Laf lafı açtı. Dükkanda da kimse yoktu. Oyalandım o yüzden.
Aslı ile konuştun mu?
Aradım açmadı. Herhalde konuşmak istemiyordur diye ben de üstelemedim.
Yarın nikahı varmış. Ya?
Yok artık.
E tabii aceleleri var. Biraz gecikseler Aslı ne olduğunu anlayıp yandım Allah diye kaçacak. O yüzden bir an önce yapıyorlar nikahı.
Sen nereden öğrendin peki?
Babası söyledi. Düşün yani ayağıma kadar gelip beni nikaha davet etti. Sizsiz olmaz diyor.
Cevabını almıştır mutlaka.
Aldı tabii canım aldı. Neyse. Gitmeyi düşünmüyorsun değil mi?
Yok canım gitmeyeceğim. Gitmem tabii ki.
Tamam bana kahve söyle o zaman. Başım çatlayacak.
Tamam. Söyle.
Ay.